Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizinle kendimi nasıl iyileştirebilirim konusunda bilgiler paylaşacağım. Kötü olmayabilirsiniz. İyileştirmek, daha iyi yapmak ve sürdürülebilir hale getirmek kötü olmaktan bağımsız bir konudur. Öncelikle hangi alanlarda daha iyisiniz, hangi alanlarda eksiğinizin olduğunu tespit etmemiz gerekiyor. İyi olduğunuz yönleri de yazmamız lazım. Çünkü eksi yönlerinizi iyileştirirken ya da sürdürülebilir hale getirirken olumlu ve güçlü yönlerinizi kullanacağız. E, bu da size artı katacak. O yüzden her ikisini de ayrı ayrı yazmanızı istiyorum. Yazdınız işte yedi sekiz tane iyi yönünüze, dört beş tane de e, iyileştirmeniz gerektiğini düşündüğünüz yönlerinizi yazdınız. E, bu bittikten sonra bunların arasında öncelik sıralandırması yapmanızı istiyorum. Güçlü yönlerinizde en iyisinden zayıfına doğru bir iki üç dört diye ilerlemenizi, e, iyileştirmeye açık yönlerinizin ise e, en kötüsü ve en aciliyet olanı birinci sıraya yazmanızı ve ona göre listeyi devam ettirmenizi rica ediyorum. Sonrasında e, içinde bulunduğunuz zaman, mekan, imkanlar doğrultusunda e, en önce hangisini iyileştirmeniz gerekiyor ve geliştirmeniz, sürdürülebilir hale getirmeniz gerekiyorsa onun üzerinden çalışmaya başlamamız gerekiyor. Bunu seçtikten sonra artı yönlerinizde buraya destekleyebilecek bir konu var ise onu gündeme getirerekten oradan yararlanarak ve onun üzerinden kararlar alarak ilerlememiz gerekiyor. Bunları, bunları yaparken e, sıkılmamanız için günlük, haftalık, aylık gibi programlar oluşturmanız gerekiyor. Bunları takip etmeniz gerekiyor. Diyelim ki çalışmaya başladınız, her şey gayet güzel gidiyor ve iki hafta, üç hafta çalıştınız bu konular üzerinde. üç ay da olabilir. Sonrasında işte hayatınızın gerekliliklerinden dolayı e, buna zaman ayıramamaya başladınız varsayalım. Bir, bir hafta, iki hafta durdunuz. Hiçbir şey, hiçbir şey yapmadınız bu konularla alakalı. Burada pes etmemenizi istiyorum. Hepimizin hayatında iniş çıkış olabiliyor. Karışıklıklar olabiliyor. Siz kendi hayatınızda nasıl bunları yönetmek zorundaysanız veya da yönetiyorsanız bu programda da aynı şeyi yönetmek zorundasınız. Yönetirseniz ve disiplinli bir şekilde ilerlerseniz başarıya gideceksiniz zaten.
Burada işte ara verdiğiniz sürede bir e, kontrol mekanizması kurup nerede kaldınız, neyi yapamadınız, neleri yapmanız gerekiyor gibi konulara tekrardan odaklanıp yeni bir hedef, güncel durumunuza göre yeni bir hedef skalası koymanız gerekiyor ve devam etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bu bir hafta bıraktım aman zaten yapamıyorum gibi bir süreç değil. Bizim zaten kısa kısa hedeflerimiz olacak ve yıllık hedeflerimiz olacak. Oraya doğru gideceksiniz. Bunları iyileştirerek gideceksiniz ve her kendinizi iyileştirdiğinizde ve bir hedefi başardığınızda diğer iyileştirmeniz gereken durumlarla çok daha yararlı bir şekilde ya da çok daha hızlı bir şekilde baş edebiliyor olacaksınız. Çünkü bir öncekinden daha iyi durumda olacaksınız. Bu şekilde devam etmeniz gerekiyor. Ve bunları yaparken içinde bulunduğunuz durumlarda neleri değiştirmeniz gerekiyor, neler sürekli size engel oluyor. Bu işte iş hayatınız olabilir, arkadaş hayatınız olabilir, ilişki hayatınız olabilir. Bunları da bu planlar içerisinde gözden geçirmeniz gerekiyor. on tane hedef koymuştuk diyelim. Bunları yaşarken ya da sürdürülebilir hale getirmeye çalışırken başka şeyler fark ettiğinizi varsayalım. Bunları da tekrardan ayrı bir yere not etmenizi istiyorum. Çünkü bir sonraki hedefimiz ya da bunlara aksiyon oluştururken ki yapacağımız çalışmalar içerisinde buradaki yeni keşfettikleriniz ya da anlık olarak gördüğünüz şeyler de işimize yarayacak. Bunların üzerinde de çalışmamız gerekecek. Bu şekilde total bütün hepsini değerlendirdiğinizde, bunların çalışmalarını yaptığınızda bir süreç belirleyin kendinize. Aylık ya da iki aylık, üç aylık gibi. Gelişimlerinizi kontrol edin. Neleri daha iyi yapmışsınız, neleri daha iyi yapabilirdiniz, gözden kaçırmışsınız, ne durumdasınız, istediğiniz ve beklediğiniz yere ulaşabiliyor musunuz? Bunları bir analiz etmeniz gerekiyor. Yani buna kısaca ara değerlendirme diyebilirsiniz. Bunları yaptığınızda inanın hayatınız çok değişecek ve süreklilik hale getireceksiniz. Bu disipline olma durumunu gözden geçirme, aksiyon alma, iyileştirme ve sürdürülebilir hale getirme durumunu kendi hayatınızda uyguladığınızda her konuda uygulamaya başlayacaksınız. Sadece yeter ki bir iki konuda bunu başarın. Bilinçaltınız o kadar mükemmel bir eşsiz durum ki bunu bir iki konuda yaşadığınızda diğer hayatınızdaki bütün konuları entegre etmeye başlayacak. Otomatik olarak sistematik bir şekilde problemle, çözümüne, çözüm için ne yapabilirim ve bunu ne kadar sürede çözebilirim şeklinde odaklanarak daha hızlı ilerlemeye başlayacaksınız. Bu da size güç katacak arkadaşlar. Tüm bunları yaptığınız halde başarısız olduğunuz ya da devam edemediğinizi düşünüyor ve istiyor, yani öyle tahmin ediyorsanız yine bize ulaşabilirsiniz. Biz daha profesyonel anlamda sizi takip ederek hayatınıza dokunmaya ve iyileştirmeye çalışırız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.